Selamünaleyküm darbelerle yönetilen güzel halkım. Şimdi size iki bin iki yılında Edirne F tipinde yatarken kimlerle yatıyordum, sosyal faaliyete çıkarken neler duydum onları size anlatayım. Kaplancılarla sosyal faaliyete çıkıyordum. Ahmet Bal, e, Selami Cebitürk diye bir arkadaş, diğerinin de ismini hatırlamıyorum. Bunlar Atatürk anıt kabirine kamikaze uçakla dalış yapacaklarmış. Ve içlerinde birkaç tane Atatürkçü varmış, bunları deşifre etmiş, öylelikle durdurmuşlar. Adam diyor, Anıtkabir'e dalış yapacaktık diyor. Bu derin güçler, bu karanlıklar partisi diyor. O dönem AK Parti yeni başa gelmişti. Bunlar diyor bizi ümitlendirdiler diyor. Biz diyor Hiz, şeyle Hizbullah'la beraber e, ve o derin gücün e, özel hareketiyle beraber doğuda, batıda köyleri basıp bir sürü insan öldürttüler bize. Bir sürü insan bize gömdürdüler. Kafalar kestirdiler. Bizi ümitlendirdiler. Dediler ki işte Türkiye'de yeni de İslami bir devlet yapacağız. Bizi de kullandılar. Bilerek P K K'yı bitirmiyordular diyordu adam. Ve adam yemin ediyordu Madımak otelinin yangını da diyor yine bu derin güçlerin planıydı. O dönem diyor işlerinde arkadaşlarımız vardı diyor. O yangında bizim de arkadaşlarımız vardı. Adam diyordu vicdan azabı çekiyoruz. Bizi ne kadar kötü kullandılar. Yani neler oldu neler diyor. Yani adamlar bir de üstelik diyor şu anda ülkede rant hayatlarını yaşıyorlar. Bizler de cezaevinde çürümeye terk edildik diyordu. Şu anda asıl suçlular, suçluların başı bizzat diyordu Ankara'da devletin içine çökmüşler. Kendini devlet yerine koyup insanları ümitlendirip kandırıyorlar. Kimisini dinle, kimisini Kürtçülükle, kimisini M H P'cilikle vatandaşı birbirine düşürüyorlar. Ülkede amaç kaos, katliamlar bitmesin diye arkadaşlar. Bunu diyen ismine kadar söylüyorum. Ahmet Bal, Selami Cebitürk. Adamlar diyordu binlerce insan öldürdü. Kafa, göz çıkarma, kulak kesmişler. Asit kuyuları ne kadar pis kullandılar ve diyordu planımız yarım kalmış. Hala devamı gelecek. Devamı da işte halen Türkiye'deki şu anda şartlar ortada işte. on beş Temmuz ortada işte. Neler oldu ortada. Adamlar zaten kendileri diyordu ya o dönem Fethullah, Fethullah Gülen'le beraberiz. Hükümetle hep beraber çalışıyoruz diyordu. Planlarımız beraberdir diyordu yani. Bunu ben söylemiyorum. Kendi ağızlarından söylüyordular. Selamlar, devamı gelecek.